Selamünaleyküm canlarım. Hepiniz annemin YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hayatınız nasıl gidiyor, iyi misiniz? Arkadaşlar ben bugün BİM'e gittim. Biraz alışveriş yaptım. Annem evde hasta yatıyor. Onu da söylemedim. Videoyu kendim çekeceğim bugün. Sizin oralarda havalar nasıl? Nasılsınız? Ben şöyle üç tane bir ekmek aldım öncelikle. Biraz annemin haberi yokken evde eksikler vardı. Şöyle iki adet makarna aldım. Şöyle evin ihtiyaçları olan bir küp şeker aldım. Bir bulgur aldım böyle. Hayat çok pahalı canlar. Böyle bir canım kivi istedi, bir kivi aldım. Kendime bir çorap aldım. Böyle bir ev terliği aldım. İki adet kınor aldım. Pirlimiz bitmişti, bundan aldım. Böyle kendime bir... Hayat çok pahalı canlar. Yeni gelen arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Böyle canım bir börek istedi. Böyle bir börek aldım. Az sonra fırına süreceğim. Ispanaklı. Bir koli de böyle yumurta aldım. Gördüğünüz gibi anneme söylemedim. Bugün videoyu ben çekeceğim. Havalar burada buz gibi vallahi. Şekerimiz falan bitmişti. Bunu yerlerine kaldırayım. Böreğimi de fırına süreceğim. Annem hasta olduğu için bugün videolar benden. Bismillahirrahmanirrahim. Altını bir açayım, biraz ısınsın.
Sizler nasılsınız? Neler pişirdiniz? Neler yapıyorsunuz? Şöyle canlarım. Ispanaklı. Ben ıspanaklı böreği çok severim. Bir adet böyle üzerine sürmek için yumurtamız var. Canım börek istedi. Çayla içeceğim. Üzerine, böreğimizin üzerine bir adet yumurtamızı sürüyoruz. Gördüğünüz gibi canlarım. Sizin oralarda havalar nasıl? Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Annemin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Sizler de sever misiniz böreği? Ispanaklı börek. Bizde durumlar böyle. Anneme de ara hastalığı gelmiş herhalde. Anneme demedim bugün ben çekeceğim, sürpriz yapacağım. Fırınımız da ısınmış. Üzerimizde süslemek için böyle.
Evet. Şimdi böreğimiz pişmeye hazır. Ne yaptın anne? Annem biraz kalkmış canlar.
Ne yapayım Bahar? <coughs> Ne iş kuruyor?
Börek yapıyorum. Alışveriş yaptık da.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben iki üç gündür yatıyorum, hastayım. Salgın varmış köyde, salgın geldi. Sizler ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Buradan bütün izle- izleyicilerime selamlar ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun hepinizden. Salgın varmış arkadaşlar, salgın geldi. Dünkü attığım videoyu da ben önceden çektiydim. Dün attı Bahar. Bugün de Bahar çekiyormuş, hiç haberim yok. Bahar mutfakta diye usul usul kalktım ne yapıyor diye. O da video çekiyormuş. Bir görüneyim sizlere dedim. Sizler ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun ya Bahar?
Ispanaklı börek aldım da.
Hı.
Yemeğe yediydik çayın yanına.
İyi.
Börek yapıyorum.
Donuyorum arkadaşlar, donuyorum. Ateş, baş ağrısı, öksürek. Donuyorum sanki, donuyorum. Can dostlarım, evde zoba yanıyor. Ceketine duruyorum, vallahi donuyorum. Titriyorum. İyi, börek mi sürdün?
Hı hı.
İyi canım. Anam, gel kızım. Ayşe gelmiş arkadaşlar. Çocuklar var. Gel kızım.
Gel, gel kızım.
Gelsin var. Gelsin kızım, gelsin. Annem, gülüşüm gelmiş arkadaşlar.
Bakın burada kim var?
Gülüşüm gelmiş arkadaşlar. Gülüşüm gelmiş.
Hadi bir el sallayalım.
Hadi bir el salla kızım arkadaşlarımıza.
Hadi teyzem, ne oldu?
Şöyle. Biraz çekelim kamerayı arkadaşlar da.
Kucağımdan inmek istemiyor. Beni çok sever.
Bahar da börek almış arkadaşlar. Bime gittiydi.
Nasıl oldun anne? İyileştin mi biraz?
Yok kızım yok. Kafam dönüyor arkadaşlar. Ayağa kalktım mı kafam dönüyor. Kendinize dikkat edin. Salgın varmış can dostlarım. Salgın varmış. Kendinize çok dikkat edin. Şöyle döndüreyim biraz tripodumuzu. Heh. Ben böyle hastalığı daha hiç görmedim arkadaşlar. Çok zor bir hastalığıymış.
Anne?
E kızım.
Çayımızı da koyayım mı?
Hı?
Çayımızı koyayım mı?
Koy.
Ayşem var, Bahar var arkadaşlar. Tripod niye böyle duruyor Bahar? Biraz şöyle yukarı kaldıralım.
Şimdi de çay koyacağım.
Arkadaşlar <coughs> bir de ben çay koyayım da. <coughs> Ayşe var. Hani getirdin mi? Getir çaydanlığımızı. Koy şuraya da kaynasın. Hı.
Çay içelim.
Ben giriyorum Bahar. Gireyim mi?
Börek ne durumda?
Direkt pişiyor.
Pişiyor mu?
Pişiyor, pişiyor. Tripodu iyi yerleştirememişsin ki Bahar.
Böyle koydum görüksün diye.
<laughs> Ee,
Öyle tam görükmüyor diye.
Bahar çerez almış arkadaşlar. BİM'e gitmiş, alışveriş yapmış. Bu arada Bahar'ım da işten çıktı arkadaşlar. Evvelsi gün. İşte aylığını almış. Gitmiş evimize biraz eksiklerimiz vardı. Onlarımızı neyim almış.
Bardaklar döşeği.
Ben yatarken gitmiş gelmiş. Bahar işten çıktı. İki ay mı çalıştın Bahar? İki ay çalıştın, iyi. İki aydır çalışıyordu işte arkadaşlar.
Anne şekeri gördün mü?
Şeker Bektaş çay içiyordu kızım. Bektaş çay içiyordu ha. Bacısı var, bacısına çay demledi, çerez koyuyor. Börek sürmüş, simit var can dostlarım.
Böreğimizi gösterelim mi?
Buyurun gelin yiyelim, içelim. Daha pişmedi ki Bahar.
Böreğimizi olsun gösterelim.
Kapat da pişince şey edelim, kapat. Pişmemiş tabii.
Havalar çok soğuk. Üzerinizi iyi giyin. Kendinize iyi bakın canlarım.
Burada bugün havalar buz gibi arkadaşlar.
Hey.
Çok soğuk. Kış geldi.
Durumlar böyle. Annem de yatıyordu kaç gündür.
Arkadaşlar zor ayağa kalkıyorum vallahi, zor ayağa kalkıyorum. Üç gündür yatıyordum can dostlarım. Üç gündür. Kendinize dikkat edin. Salgın varmış. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat versin inşallah.
Bir yanda çay, bir yanda börek.
Bir yanda çay koymuş Bahar. Bir yanda börek yap, pişiriyor. İşte öyle arkadaşlar. Bugün de Bahar çekiyor videomu. Ben de işte su içeyim diye kalktım. Baktım video çekiyor Bahar. Can dostlarımıza bir de ben selam vereyim dedim.
Çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Beni nerelerden izliyorsanız beğenilerimi unutmayın can dostlarım. Beğenilerimi unutmayın. Yorumlarımı, yorumlarımızı yazın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Yeni gelen arkadaşlarım var.
Ben de.
Çok çok sağ olun.
Anne börekleri buna koyalım.
Bir de videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz çok sevindirirsiniz beni arkadaşlar. Ne var?
Börekleri buna koyalım.
Ee, bitsin de öyle kızım. Getir kızım. Var şurada baklava var, ondan da koy bir iki dilim Ayşe'ye. Ayşem yesin. Ayşe'min hakkı o da. Akşam eşim almış gelmiş arkadaşlar da. Boğazımdan geçmedi. Ayşemsiz.
Anne.
Getir çayını atalım. Çayımızı atalım can dostlarım. Yata yata da iyice sersem gibi oldum arkadaşlar. Biraz dedim kalkayım. Elim ayağım titriyor bak hele. Koy iki üç dört dilim koy kızım. Koy da yiyin. Böreğimize de bakalım arkadaşlar. Yanar neyimdir?
Gördüğünüz gibi. Buna da böreğimizi koyalım. Allah ne verdiyse. Şöyle gördüğünüz gibi.
Murat niye durmuyor ki bugün? Hastala, o da mı hasta olacak?
Annem torunlarını çok özlemiş.
Vallahi arkadaşlar özlüyorum.
Uzaktan uzağa seviyor.
Kızım.
Evet.
İyi.
Ayşenur ne yaptın? Görüşmeyeli. Duruyor.
İyi.
Kaç gündür gelmiyordu Ayşenur da. Kaç gün oldu sana?
Murat. Murat.
Özledim.
Oğlum benim oğlum. Öpemedim de bu an kuzularımı ben. Öpemedim de bu an kuzularımı.
Annem bugün hasret gideremedi.
Hastalık geçirdiği öbür odadan çıkmıyor.
Cücüklerime. Gerçi bunlar da hasta arkadaşlar da işte iyice hastalamasınlar diye geç çıkamıyorum. Öpemiyorum da bu cücüğümü ben öpemedim de.
Buradan yurt içine, yurt dışına bol bol selamlarımızı gönderiyor.
Ne kızım?
Yeni gelen arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Bizi nerelerden izliyorsanız çok çok selamlar ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Seviliyorsunuz, iyi ki varsınız.
Bacılarım, kardeşlerim çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Nuriye bacınız üç gündür hasta yatıyor. <coughs> Bugün kalkayım dedim arkadaşlar. Yata yata iyice kafam ne bir hoş oldu. Arkadaşlar böreğimiz de pişiyor. Az bir şey kaldı. Şöyle göstereyim. Videomuzun olmasın. Şöyle yine de fırınama süreyim. Kapanışımızı yapalım can dostlarım.
Böreğimiz çok güzel valla. Mükemmel. Nasıl koktu, canım istedi şimdi de.
<laughs> Nasıl iyi koktu Bahar'ın dediği gibi. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Rabbim sağlık, şifa versin hepinize inşallah. Bacılarım, kardeşlerim Rabbime emanet olun. Hayırlı günler diliyorum sizlere. Hayırlı tatiller diliyorum bugün cumartesi hepinize. Bay bay.
Annemin kanalında kalın. Hepiniz seviliyorsunuz canlarım. Bir de reklamları atlamadan izlerseniz çok çok memnun olurum.
Hı.
Hayırlı günler.